Bir kısım ana prensiplerimizi ortaya koyduk. Bunlardan bir tanesi dünyada yaptığımız her işin ahirette hesabını vereceğimizin inancı ve şuurudur. Bu her prensibin merkezidir. Bunu merkeze oturtmadıkça, pergelin ayağını buraya koymadıkça o pergelin diğer ayağının doğru iş yapacağına inanmıyorum. Birinci ana prensibimiz dünyada yaptığımız her işin ahirette hesabını vereceğimizin inancıdır. altmış yıllık, yetmiş yıllık, seksen yıllık dünyamız için ahiretimizi feda edemeyiz. Esas gideceğimiz yer orasıdır. Orayı korumamız ve kollamamız lazım. İkincisi, bizim yapacağımız bütün hizmetler adil olacak. Yani her mahalleye hizmeti götüreceğiz. Hiçbir mahalleyi ötekileştirmeyeceğiz. Şuradan fazla oy aldım, buraya daha çok hizmet. Şuradan az oy aldım, bunların hizmete ihtiyacı olsa dahi hizmet buraya gitmesin mantığıyla değil, her mahallede yaşayan insanların kimliğine, dinine, ırkına, mezhebine bakmadan mahallenin ihtiyacına bakarak hizmeti götürmektir. Adil bir hizmet götüreceğiz ve hizmeti götürürken ihtiyacı ön plana alacağız. Hedef insana yatırımdır, hedef insanın mutluluğudur. Siz ne kadar büyük hizmetler yaparsanız yapın, evinde insanlar mutlu değilse, sokakta insanlar mutlu değilse, çarşıda pazarda insanlar mutlu değilse yaptığınız işin hiçbir anlamı yok maalesef. Onun için bütün yatırımlarımızda insanı önceleyeceğiz ve insan merkezli, insan odaklı bir çalışma sistemini getireceğiz inşallah. İnsan odaklı çalışma sisteminden kastım şu: en zenginden en fakirine kadar herkes kaliteli bir yaşamı yaşayabilsin. Sabah kalkıp haydi hanım termosa bir çay doldur, çocuklarla birlikte piknik yapalım, şöyle bir çıkalım, hava alalım diyen en fakir insanımız bunu yerine getirebilsin. Bu çok önemli bir şey. En fakirinden bahsediyorum. Zengin zaten bunu yerine getirir. Buradakilerden bahsetmiyorum. Buradakiler yerine getirir. Ama en fakir, garip, yetim, mazlum insan bir sabah çocuğuyla bir yere gidip dinlenmek istediğinde gidebileceği imkanı bulsun, gidebileceği yeri bulsun ve gittiği yerde de huzurlu olarak bu yaşamını devam ettirsin. Kaliteli yaşamdan kastım bu. Ve inşallah biz Elazığ'ın bize emanet edilen bir tek kuruşunu israf etmeden çalışmalarımızı yapacağız. İsraf etmeden yatırımlarımızı yapacağız. Kendi paramıza sahip çıktığımız kadar sahip çıkacağız demiyorum.
Kendi paramıza sahip çık- çıktığımızdan bin kat daha fazla sahip çıkacağız. Ancak üç yüz kırk sekiz bin hemşerimizin bize emanet olarak vermiş olduğu bir parayı doğru yere harcayamıyorsak onların hepsinden helallik istememiz lazım. Hepsini de bir arada bulmak mümkün olmadığına göre o üç yüz kırk sekiz binin emanetine çok çok iyi sahip çıkmamız lazım. İsraf dahi etmememiz lazım. Peşkeş çekmekten bahsetmiyorum. O zaten hiç kimsenin haddine, hududuna olmayacak inşallah.